Arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoda karşınızdayız. Maça geçelim. Ama bir şey unuttum. Bu video değişik WoW 8. Evet. Evet. Maça geçelim.
Arkadaşlar böyle bir şey gördüm. Bu arada hastayım, sesimden fark ettiyseniz. Herobrine bir geçmiş olsun. Like da bir geçmiş olsun. Böyle bir harita ne olacak merak ediyorum. O yüzden hadi sonuna geç. Arkadaşlar sanırım sonuna geldik. Hepsini biraz sanırım burada bittiğini umut ediyorum. Geçti ve bitti. Hadi ikinci modumuza geçelim o zaman.
Bot cehennemi.
Arkadaşlar böyle bir harita buldum. Sonsuz bot diyor ama ben o kadar bir şey olduğunu inanmıyorum. Sonsuz bot yani WoW'larda, bütün WoW'larda var. Çok nadir bir şey değil bence.
Welcome to PUBG Mobile.
Burada mı doğuyor? Buraya şöyle. Evet. Neden olmuyor? Bu arada WoW'larda bir kanca kullanma bug'ı falan mı var? Çünkü çoğu WoW'da kanca kullanırken öyle bir şeyler oluyor. Harbi bot doğuyormuş ya. Bak şunu öldürmeyeceğim. Bak. Şunun adı Abdurrezzak. Onun kanalını öldürmeyeceğim. Oranın ağası o. Ona tanırsam ne diyeceğim? Heh. Bu da buranın ağası. Bunun ismi ne olsun? Yorumlara yazın. Bu arada başka silah falan yok mu ya? Başka? Bu MP. Heh, o.
I got supplies.
Baba geldi baba. Burası buranın. Burası buranın.
Arkadaşlar. Abo, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Aa, oha, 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 harbi o. Böyle bir kanca atacağım. Neden olmuyor? Bu arada bu WoW'larda bug falan var. Onu da yorumlara yazarsanız lütfen. Süper olur. Buranın ağası burada dertlenmiş lan bu. Derdin ne? Derdin ne lan? Neden oynadın burayı? Söyle. Söyle. Söyle dedim, söyle dedim. Evet, birincisi gitti. Bu sinirlendirmesi de gider. Heh, tamam mı? Sinirlendirme beni. Şu ortadaki. Heh, bu. Bu. Bu da ağırlamak gerek bak. Tam dertlenmiş bir eleman. Köşeye geliyor, böyle yapıyor. O yüzden yeni as sensin buranın. Bu kadar da bu oda. Sıkıcı bir oda bence. Şu da asla vurmayacağım bak. Neyse. Bu buraya kadardı. Şimdi diğer WoW'a geçeceğiz. Biraz WoW arayacağım maalesef.
Arkadaşlar, şu neredeydi o? Heh. Bu WoW'u herkes bilir. Ama ben oynamadım. Şimdi şöyle bir şey var aklımda. Oynasam mı? Şimdi oynayacağım ama herkes bildiği için öyle yok ben bunu biliyordum falan diyecekler. Bence oynayayım yani. O zaman maça. Arkadaşlar, burada şimdi hile olduğunu bize anlamayalım mı? Burada zaten hile olduğu için biraz gecikmeli geliyor şey.
Aa, acaba ne yapacağım? Oha lan. Acaba ne yapacağım? Çok zor bir WoW. Atabilir. Atabilir. Yani. Değiştireceğim. Bu kadar değil de bak. Şu an nasıl varmış. Biraz sonra 2 S atabilmeyi deneyeceğim. Ve sonunda ne var gerçekten sonuna geçiyorum. Geçebilirsek. Geçsene lan. Geçmiyor. Bak geç, vallahi döverim seni. Lan geçsene. Çok masum bir Victor gibi gözüküyor. Ama bu işte böyle bir mermisi var. He he he. Lan geçmemiş hala. Ha, geldik o zamana. Şimdi 2 S atmayı deneyeceğim. Hadi bismillah. Bak olmuyor. Çok çünkü böyle böyle. Böyle olduğu için olmuyor. Ve bir de mermi gidiyor dürbünden. O yüzden olmadığı için. Oha, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Sekmeye bak, sekmeye bak. <laughs> Arkadaşlar yaptım. En sonunda yine aynı şekilde kılıç geldi. Yani çok da değişik bir şey değil mi?
Ben değişik bir şey sanıyordum. Videolarda çünkü bom bom bir şeyler yapıyorlardı. Onun gibi değil yani. Şimdi videomuz buraya kadardı. Çünkü kısa yaptım. Çünkü editlemeye üşeniyorum tabii. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.